Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemle birazdan oynamış olacağım Mangala oynayacağız.
Rolling down the strip with the top peeled back.
Görmüş olduğunuz gibi taşlarımız var.
Sunshine beaming, yeah, the West where it's at.
Şöyle siyah. Evet, birazdan annem gelince videomuza başlayacağız.
Palm trees swaying, cool breeze in the mix. Sidewalk popping, got my sneakers doing tricks.
Evet, şimdilik videoyu durduruyorum. Birazdan annem gelmiş olur.
We riding real smooth,
Evet arkadaşlar, şimdi annem geldi. Oyunumuza başlayalım. Ben şuradaki kuyudan başlayacağım.
California grooves.
Bu taşım da düştü.
BBQ's fired up, bring your crew.
Atalım, atalım, atalım.
Retro vibes, it's what we do.
Şimdi sıra yine bende.
Check it out.
Çünkü görmüş olduğunuz gibi şurada kuyuma düştü taşım.
Beats on the track, got us feeling real good.
Şimdi ben hangisiyle oynayacağım?
Talk to 'em. Talk box vibes, bring the heat to the hood.
Şuradakiyle oynayacağım.
Cruising down the boulevard, cypress trees wave.
Tamam. Şimdi sıra annemde.
West Coast flavor that'll carry you for days. Oh, the ocean breeze, it calls my name.
Evet. Annem de oynamasını tamamladı. Şimdi benim şuradaki taşlarım sıkıntı.
Seagulls and the sunset in this golden frame.
Eğer annem buraya kendi taşından bir tane daha koyarsa ve taşı burada kalırsa bu taşlar gidiyor.
That's right. Late night rhythm keeps it all so tame. So chill. West Coast dreams will never be the same.
Ya şu ya da şu gidiyor. O yüzden benim buna hem bir çözüm bulmam lazım hem de kuyumu biraz geliştirmem lazım.
We riding real smooth.
Çünkü görmüş olduğunuz gibi annemde iki tane taş var.
California grooves. Ooh, that's right.
Şimdi ne yapabilirim?
BBQ's fired up. Bring your crew. All day. Retro vibes, it's what we do. Beach bikes rolling, neon lights at the park.
Evet, sayıyorum. 1, 2,
Shine on, rooftop chilling, blazing vibes in the dark. Sitting high, sipping on that cold soda, pop real slow. West Coast magic, it's the only way to go.
Arkadaşlar bir şey buldum. Şu anda şunu yaparsam iki tane taş alıyorum. Hatta 3 oluyor. Hop. Şuradan görmüş olduğunuz gibi çift olduğu için iki tane taş aldım ve kendi kuyumu bıraktım. Şimdi sıra annemde. Evet. Annem de attı taşlarını tekrardan. Kuyusuna düştüğü için tekrar oynuyor.
Beach bikes rolling, neon lights at the park.
Evet, yine eşitlendik galiba.
Shine on, rooftop chilling, blazing vibes in the dark.
Evet, yine eşit. Ve şimdi burada kaç tane taş vardı?
Sitting high, sipping on that cold soda pop real slow.
Olmuyor. Yani eğer çift olsaydı alıyordu ama çift olmadığı için olmuyor.
West Coast magic, it's the only way to go.
Şimdi benim aklımda çok güzel bir taktik var. Şimdi ben bunu atıyorum kuyuma. Kuyuma atınca bu burada kalıyor. Bir de şurada boş kuyuya bir tane taş gelirse şu karşıdaki kuyudaki taşları alabiliyorum. Buradaki şu taş burada kalıyor. Bir buraya. Bir de şuraya attım mı dediğim gibi karşıdaki taşlarla birlikte Kendi taşımı da alıp kuyuma atıyorum. Evet, şimdi sıra annemde.
Slow past the shore, sun's on the sea.
Evet, o da boş kuyu taktiği yaptı.
Swaying, we keep the chrome Shades on my eyes, Supreme.
Boş kuyudaki her şeyini aldı. Şimdi ne yapalım?
Bassline bumping like you're living a dream. Bump. Bounce.
Evet arkadaşlar, buradan da kuyuma 3 tane taş atacağım.
Good vibes ride. Talk box screaming while the sun collides. Groove
Ama şimdi anneme de bir fırsat vermiş oldum.
West Coast chill with a cruiser's pride.
Bu şekilde taşlarımı aldı.
Barbecue smoke in the air, catch the scent.
Ne yapabilirim? Şunu atıp şunu da atıp kuyuma 3 tane taş alabilirim.
All the time gets spent from the boulevard to the beach.
Evet. Gördü oradaki şeyi ve
Hustle, smooth talk, can't pay no
evet, annem yenecek gibi. Ama belli de olmaz. Kuyuna mı düştü? Tamam o zaman. Kuyuya düşmüş. O zaman annemden devam ediyor. Şimdi oldu. Şunu şöyle atayım.
Groove all day, let the rhythm decide.
Evet. Şunları alayım bari.
Cruiser's pride. Yeah. Sparking up the vibe, let the energy roll. Flip a coin on the scene, let the summer unfold.
Evet, annem kazanacak gibi.
Snapping fingers at the homies, yup, we in control.
Evet, oyunun sonunda belli olacak. Şimdi zaten annem taşlarımı da aldı. Büyük bir ihtimal annem beni yendi.
Retro threads rocking top down in the
Onda bir hata yaptı.
Funky flow, gliding, doing just what we please. Catch the sunset rays.
Ben de hata yaptım orada.
Ease. It's a West Coast free like the sea.
Evet, annem beni bir taşla yendi. Görmüş olduğunuz gibi bütün kuyularımda 4 taş var. Bir tek bunda şurada yanlış yerden gösterdim. 3 vardı. Annem tek fazla taşını attı. Evet, tebrikler. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.